Arkadaşlar. Heh. Bu arada <laughs> başladı mı yine?
He? Hı.
Ağzına sıçayım.
<laughs> Ne güzeldi. He.
Ne başladık. Ama rank düşmüş. L'deydi yani.
<laughs> Rank düşmüş.
Geliyor galiba.
Çağırdım, Five'ı geliyor.
Resmi sunuculardaki en iyi ping değeriniz 120 derken.
Ya.
Allah. Ne oldu lan?
Chibab Chibab.
Ağzına sıçayım.
Nasıl girdi ki?
Kanka öyle öyle. Bak bir daha gelecek şimdi.
Çocuğu.
Odayı bug'a sokuyor.
E ban yedik 45 saniye. Ne oluyor? Nasıl giriyor? Ben anlamadım.
Kanka ben de bilmiyorum.
Nasıl ban yedik 45 saniye?
Filmi kapıyorum abi. Çevrem dışına aldım.
Neco tam maç bulurken girip çıktı galiba bak. <laughs> Tövbe estağfurullah, tipe bak.
Gelip bakıyor geri gidiyor ya.
<laughs> Silahla geliyor nasıl? Ki nasıl girdiğini öğrenebilir miyim arkadaşlar? Ati gerekli şu an.
Bir aralar bir program vardı Five. Hile gibi. İşte istediğin adamların şeylerine giriyordun. Oyunlarına joinleyebiliyordun.
Girsene bir daha. Chibab. Piç!
Gelir mi Neco? <laughs> Pusuda.
Refleks attım ona. Giremez bir daha.
Düşünsene başka bir hesaba girip geliyormuş.
Tuttu kulağından.
Yok ilan bakarım şimdi. Oyuna bir girelim de.
Arıyor sonra.
Abi ciddi misin?
Neco Dust ya, ne olacak?
Max pingim 90 şu an.
Abi yine bozuldu ya.
Allah ya.
Oyuna girdik ya atamadım. Ağzına sıçayım.
<laughs> Allah'ım sabır ya Rabbi.
Yine soktuğumun civcivi.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Ya oyun donuyor bir de bende nedense o girince. Böyle bir saniyelik.
Ece şöyle bir şey, onu bulup engellesek ne oluyor?
Donuyor bende oyun.
Yeni lobi kurun.
Hadi bak. Işık hızında yapıyor şerefsiz.
<laughs> Ya git git. Nerelisin?
Ya şunu var ya gerçek hayatta bana verecekler, tamam mı? Bak, soktuğumu.
<laughs> Çenesini burnunu.
Kanka bunun kafasını duvara sürttürerek kıvılcım çıkartacaksın ya. Fantaziler yapacağım buna.
Taşını kamçıyı getir oğlum. Ya Neco tut şunun kafasından ya.
Bilmiyorum, belki banlamış olabilirim, belki de banlayamadım. Anlayamadım.
<laughs> Allah'ım.
Kamçı lazım mıdır abi?
Aha tuttu. Tuttun değil mi Neco?
Sanırım.
O birkaç saniye durdu lobide. <laughs> Onu hissettim.
<laughs> Sanırım tuttum.
Maç sende.
<laughs> Bak adam ama bizi düşünüyor. Reflekslerimi geliştiriyor öyle girmeden önce. Bir ısınıyorum yani.
Ya maç bul. Maç bul artık hadi.
Ne bileyim.
Satayım Kral FM gibi.
<laughs> Kanka öyleydi.
Taran taran taran.
<laughs> Salak mısın oğlum? Başladı ya.
Allah'ım yine geliyor.
Ya maç bulamayınca bu çocuğa lobiye girme hakkı mı doğuyor?
Anlamadım ki abi.
Lan siktir git. <laughs> Yeter.
Ben subscribe olmayın diye hiç adamlar gaza geliyor ya.
Ana avradını 1666.
Anlamadım be.
Neco yeni lobi kuralım, burası bug'lı galiba. Ya adam bug'a soktu bence.
Aynen ya. Onunla alakası yok da bir yeni lobi kuralım harbiden.
Online olayım.
Yine soktu.
<laughs> Ya abi gireceğiz Faceit. Hadi bakayım trolleyebiliyor mu?
Allah'ım.
Abi nasıl oluyor ben onu da anlamıyorum.
Sabır yarabbim. <laughs> Şimdi refleks olarak Ege abi aldı. Ege abi tam zamanda geldi. Ne? Ay yine geliyor.
Gel. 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 Gel hadi. Lego profiline soktu.
Ah.
Bir dakika, o hesap L miydi abi? Başka hesapla gelmiş herhalde.
Hayır Güzide.
Ha.
<laughs> Abi oha göremedim.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Ara ara söveceğim.
Abi görünmüyor. Abi cidden görünmüyor. Ha gördüm bu. <laughs>
Niye? Ne oldu?
<laughs> Kendi gitti.
Ne yaptın lan?
<laughs> Ne oldu anlamadım. Kendim mi anladım?
<laughs> Kendim bana.
Steam'i çevrim dışı yapın abi.
Bir dakika aynen dur. Herkes sistemi çevrim dışı yapsın.
Nasıl atacaksın davet o zaman zeki çocuk?
Bekle bekle. Herkes çevrim dışı yapsın mı? Yaptınız mı abi?
Al abi yaptım.
Yaptım herkes. Ege.
Heh.
Yap online kanki.
Al.
Kapat kanka direkt. Çevrim dışı yap. Pipe online yap abi.
Allah'ım taktikler taktikler.
Gel. Kapat şimdi direkt. Çağlar online yap abi.
Sen online'sın bu sırada kanka.
Evet evet. Kapat abi. Atakan. Kapat. Bir dakika Ege.
Şimdi girecek yaptığınız bu kadar tak.
Bence bu adam bizi trollüyor, birden girecek şimdi.
<laughs> Dur şimdi.
Dur bakayım, o oldu mu?
Bir şey yaradı mı lan yoksa? <laughs>
<laughs> Çok heyecanlı lan Ege.
Ne oldu? Gelemiyor bak, gelemiyor. Ne oldu?
Dur deme öyle deme, bir şeyler yapacak.
<laughs> Atakan Allah belanı versin.
Oğlum bir de şimdi dalıyormuş odaya 10 tane Chibab.
<laughs> Onlar o korkunç olur işte.
<laughs> Ege düşünsene. Tı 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 geliyor. Sonra sıra sıra çıkıyorlar, tamam mı? Banlayamıyorsun da odadan. Kayıyorlar hepsi böyle.
Bir altta batıyorsun, arka planında resmi var.
He abart.
Abart.
Dene.
Abart anasını.
Ben de
Kafayı bir çeviriyorum. Tam mı Necati biraderim? Modem plastik ördeğe dönüşmüş falan böyle.
<laughs>
Resim.